Beyler hadi gelin. Ne?
Bekle.
Hani burada var. beş, altı, yedi, sekiz, altlarda da var.
Üstü alt.
on bir tane olması lazım.
Adı ne?
Bunun adı Çakır. Ee, bir tane de benim şurada köpeğim var. Onun adı da e, ta, e, e, neydi? Tarçın.
Benim köpeğim Badem.
Yavruları sahiplendiniz mi?
Aha, iki tanesi sahiplendik.
Hı.
İkisi bizim.
Diğerlerine bakıyoruz zaten. Ama hiçbirini ayırt etmiyoruz.
Zaten bunları da yakında amcamgilin oraya alacağız. Şuradaki kulübeye.
Bir de kocamana bir tane vardı ilk doğan.
İlk doğan şu işte.
Hı hı.
Çok tatlı şuradaki. Şimdi kaç tane var tam onu sayalım da.
Şu benim, bu benim, bu benim.
Bir, o, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane burada var.
Ben de onu çok tatlıydım. Burada dört var.
yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane var.
Bir tane sekiz.
on bir, iki tanesi eksik.
Beş tane ki.
Kaç tane olacak?
on üç tane.
On üç.
on üç tane olması.
Ay siz çok tatlısınız.
Ne oldu?
Saçım ağzıma girdi.
<laughs> Çok tatlı. Böyle patilerine bak.
Ay tırnakları uzamış bunların.
Olsun. Bunları bir veterinere götürüp aşı yaptırmamız lazım.
Evet.
Biz bunları mahalleli olarak besliyoruz işte. Ee, sonra da işte bizim oraya taşıyacağız. Bizim orada kalacaklar. Ee, işte bence bizim orada kalması da daha doğru. Çünkü hani bizim gözümüzün önünde olunca biz bunları aç bırakmayı da falan, aç kaldıklarını falan da hatırlayıp hani onları doyuruyoruz.
Yok. Bir de öyle değil burada.
Sürekli süt alıp besliyoruz. Bizim zaten bunlardan önce de bir tane köpeğimiz vardı Haşmet diye.
Bir de Haşmet.
Onu da besledik bir sürü. O da aynı mahallenin nazarına gelmişti.
Şey bir sabah bir sabah arabanın araba ezince öldü o.
Göbeği falan şiştiği için yerde sürünüyordu gö- göbeği.
Şey bunlar burada üstlerine odun düşebilir. Oduncu abiler burada traktörle odun getiriyorlar. Odunları da fırlatıyorlar her tarafa. Burada hatta şu şey de var.
Bir de sürekli çöpleri toplamak için geliyorlar. O yüzden e, köpekler rahatsız olmasın diye biz de bizim bahçeye alıp orada besleyeceğiz.
Evet.
Küçük kuzenim var. O da zaten hayvanları seviyor. Bunları boş bırakacağını da sanmıyorum.
Ee, hatta şu kaçacak diye peşinde koştu.
İsim koydunuz mu yavrulara?
Ee, Bak.
İki tanesine koyduk. Birinin adı Tarçın, birinin adı Badem. Diğerlerine de işte bizim oraya taşıdığımı hepsini daha iyi görünce e, hepsini işte yaşadığımız anılarla ad koyacağız.
Bu güvercin olmalı. Bu çok kıvırdak. <laughs> Bu güvercin oldu. Zeynep, Zeynep.
Biz kendimize iki tane köpek aldık ama diğerleri de hani tatlı. Onları da ayıracak değiliz.
Zeynep, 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 Zeynep.
Bunlarla birlikte onları da besleyeceğiz.
Bir bak, bir bak. <laughs>
Ama böyle bırak. Annesini emsin orada.
Kaçıyor buradan ya.
Bu da çok fazla fazla.